Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Fire Fire Max'e girdim gördüğünüz gibi. Ne yapacağınızı söyleyeceğim şimdi. Google Play Store'dan Valise M P'yi yüklüyorsunuz. Ondan sonra V P N'yi bağlıyorsunuz Malezya'ya. Şöyle göstereyim. Bu da Malezya yazıyor arkadaşlar şurada. Şurada yazıyor, ona tıklayacaksınız, bağlanıyor. İşte bağlanıyor. Ondan sonra olacak zaten. Ondan sonra kapatacaksınız. Yani bir şey, yok, korkmayın, bir şey olmayacak zaten. Kapattıktan sonra oyuna girebileceksiniz yani. Mesela ben nasıl girdiğim gibi. Şimdi oyunu kapatayım. Malezya'ya bağlanmıştım zaten. Kapatmıştım, oldu. İyi izleyin şimdi. Açılsın oyun. Heh, açıldı. Bazen oyun hata verebiliyor arkadaşlar. Yani oluyor. Şimdi görürsünüz. Aha, hatası verdi, şimdi olur. Hep veriyor zaten ama olacaktır. Ben az önce nasıl girdiysem öyle olacak. Heh. Çok çok kişi oyuna girdiği zaman olmayabiliyor arkadaşlar. Heh, mesela oldu.
Protect those you love.
Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani bazen bazen hata veriyor işte.
Protect those you love. Protect those you love.
O yüzden bence V P N'yi kapatın ya da kapa kapatmak istemiyorsanız kapatmayın isterseniz. Artık size kalmış o.
Protect those you love.
Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.